Tenis hem bireysel, tekler hem de ikili takımlar, çiftler halinde oynanabilen fiziksel ve zihinsel becerilere dayalı bir raket sporudur. Oyunun temel amacı, topu karşı tarafa kurallara uygun bir şekilde göndererek rakibin hata yapmasını sağlamaktır. Bu videoda tenis oyun kurallarını tüm ayrıntılarıyla ele alacağız. Tenis sahasının ölçüleri ve yapısı nasıldır? Bir tenis kortu standart ölçülere sahip olup belirli hatlar ve bölgelere ayrılmıştır. Saha ölçüleri şu şekildedir. Tekler için yirmi üç virgül yetmiş yedi metre uzunluğunda, sekiz virgül yirmi üç metre genişliğindedir. Çiftler için yirmi üç virgül yetmiş yedi metre uzunluğunda, on virgül doksan yedi metre genişliğindedir. Servis kutuları altı virgül kırk metre uzunluğunda ve dört virgül on bir metre genişliğindedir. Fille yüksekliği orta noktada doksan bir virgül dört santimetre, yan direklerde yüz yedi santimetredir. Tenis maçlarının türleri nelerdir? Tenis maçları farklı formatlarda oynanabilir. Tekler maçı, bir oyuncu karşısındaki oyuncuya karşı oynar. Çiftler maçı, iki oyuncu karşı takımın iki oyuncusuna karşı mücadele eder. Karışık çiftler, mix, bir erkek ve bir kadından oluşan takım aynı şekilde oluşan karşı takıma karşı oynar. Tenis kortları dört ana zemin türüne sahiptir. Toprak zemin, kırmızı kil veya yeşil kil gibi malzemelerden oluşur. Top hızını yavaşlatır ve yüksek sekme sağlar. Çim zemin en hızlı tenis kortu türüdür. Top düşük ve hızlı seker. Wimbledon gibi turnuvalarda kullanılır. Sert zemin, beton veya asfalt üzerine akrilik kaplama ile oluşturulur. Hız ve sekme açısından dengeli bir zemindir. A B D açık ve Avustralya açık bu zeminde oynanır. Sentetik kortlar, kapalı alanlarda kullanılan yapay malzemelerden yapılan zemindir. Hızı ve sekmesi kullanılan malzemeye bağlıdır. Tenis raketi ve topunun özellikleri nelerdir? Tenis raketi uzunluğu maksimum yetmiş üç virgül yedi santimetre uzunluğundadır. Ağırlığı ise genellikle iki yüz elli ile üç yüz elli gram aralığındadır. Tenis raketi karbon fiber, grafit veya alüminyum malzemelerden üretilir. Kordaj gerginliği oyuncunun isteğine göre değişebilir. Tenis topu altı virgül elli dört santimetre, altı virgül seksen altı santimetre çapındadır. Ağırlığı elli altı ile elli dokuz virgül dört gram aralığındadır. Malzeme, kauçuk ve keçe kaplama olarak tasarlanır. Tenis topları genellikle sarı renk olarak tasarlanmaktadır. Bu temel özellikler tenis oynarken kullanılan ekipmanların standartlarını belirler. Teniste sayı sistemi nasıldır? Birinci sayı on beş puan, ikinci sayı otuz puan, üçüncü sayı kırk puan, dördüncü sayı ise oyunun kazanıldığını ifade eden game'dir.
Ancak oyuncular kırk kırk durumuna gelirse üst üste iki puan kazanan oyuncu oyunu kazanır. kırk kırk sonrası İlk puanı alan avantaj kazanır. Avantaj kazanan oyuncu bir puan daha alırsa oyunu alır. Kaybederse tekrar deuce, yani beraberlik olur. Oyuncu dört puan kazanınca oyunu alır. Bir oyuncu en az altı oyun kazanır ve rakibine en az iki oyun fark atarsa seti kazanır. Örneğin altı dört ya da yedi beş gibi. Genellikle iki set kazanan oyuncu maçı kazanır. Ancak Grand Slam gibi turnuvalarda erkekler üç set kazanana kadar devam eder. Oyun başlangıcı ve servis kuralları nasıldır? Maç başlamadan önce servis atacak oyuncu belirlenir. Bunun için para atışı veya raket çevirme yöntemi kullanılır. Kazanan oyuncu ya servis atmayı ya da saha tarafını seçebilir. Servis atan oyuncu kortun arka çizgisinin gerisinde durmalıdır. Servis topu çapraz olarak rakibin servis kutusuna düşmelidir. İlk servis başarısız olursa ikinci bir servis hakkı vardır. Servis sırasında top fileye çarpıp servis karesine düşerse let sayılır ve servis tekrarlanır. Eğer oyuncu iki servisini de hatalı yaparsa çift hata olur ve karşı tarafa puan gider. Tekler, teniste servis sırası ve servis yönü şu şekilde uygulanır. Servis sırası, maçın başında yapılan kura atışını kazanan oyuncu servisi atma veya karşılamayı seçebilir. İlk oyunda servis atan oyuncu, ikinci oyunda rakibine servis hakkını devreder. Set boyunca her oyuncu sırayla birer oyun servis atar. Servis yönü. Servis, her oyunun ilk puanında sağ servis kutusundan rakibin sağ servis kutusuna doğru atılır. Sonraki puanda sol servis kutusundan rakibin sol servis kutusuna servis atılır. Puanlar ilerledikçe sağ ve sol servis kutuları arasında dönüşümlü olarak servis atılır. Kurallar bu şekilde olup oyun boyunca servis yönü ve sırası korunur. Top oyun içinde nasıl kalır? Top, sahanın çizgilerinin içine düşerse geçerlidir. Top yere bir kez sekebilir ve oyuncu topu havada veya yere bir kere sekmeden sonra vurabilir. Topu fileye takmadan rakibin sahasına göndermek gerekir. Top iki kez sekerse sayı rakibe gider. Out, dışarı ve hatalar nelerdir? Eğer top oyun çizgileri dışına düşerse out olur ve sayı rakibe gider. Rakip sahaya topu gönderirken fileye takarsa sayı rakibe gider. Ralli sırasında fileye çarpıp rakip sahaya düşerse oyun devam eder. Ancak serviste fileye çarpıp dışarı çıkarsa hata olur. Tie break beraberlik durumunda ne olur? Eğer set altı altı olursa tie break oynanır. Oyuncular yedi puana ulaşana kadar oynar. Ancak en az iki puan fark olmalıdır. Örneğin yedi beş veya sekiz altı gibi. Tie break'i kazanan seti yedi altı kazanmış olur.
Teniste hatalar ve ihlaller nelerdir? Çift hata, servis atan oyuncunun iki servisinde kaçırmasıdır. Ayak hatası, servis sırasında oyuncunun çizgiyi ihlal etmesidir. Rakibin alanına müdahale, oyuncunun rakip sahaya girerek topa vurması yasaktır. Teniste hakem kararlarına itiraz belirli sınırlar içinde yapılmalıdır. Raket fırlatma ve sportmenlik dışı hareketler. Oyuncu kural dışı davranışlarda bulunursa uyarı, puan kaybı ve diskalifiye cezası alabilir. Profesyonel ve amatör tenis farkları nelerdir? Profesyonel maçlar daha uzun setler halinde oynanabilir. Video hakem sistemi kullanılabilir. Servis hızları ve oyuncuların kullandıkları stratejiler değişebilir. Teniste stratejiler ve taktikler nelerdir? Başarılı bir tenis oyuncusu olmak için bazı temel taktikleri bilmek gerekir. Temel vuruşlar, forehand, backhand, voley, drop shoot, slice, lob ve servisi kapsar. Çiftler maçının başlangıcı ve servis kuralları nelerdir? Para atışı veya raket çevirme ile hangi takımın ilk servis atacağı belirlenir. Kazanan takım ya ilk servis atmayı ya da saha tarafını seçer. Kaybeden takım, ilk servis atan takımın tercihine göre diğer hakkı seçer. Tenis çiftler maçında servis atıldıktan sonra takım içindeki oyuncular gelen topa istedikleri sırayla vurabilirler. Yani aynı takımın oyuncuları arasında belirli bir vuruş sırası yoktur. Önemli olan aynı oyuncunun art arda iki kez topa vurmamasıdır. Çiftlerde servis sırası şu şekildedir. İlk oyunda A takımından bir oyuncu servis atar. İkinci oyunda B takımından bir oyuncu servis atar. Üçüncü oyunda A takımının diğer oyuncusu servis atar. Dördüncü oyunda B takımının diğer oyuncusu servis atar. Servis sırası bu şekilde devam eder. Set sonunda servis sırası değişmez, yalnızca sahalar değişir. Çiftler maçında topa vuruş kuralları nelerdir? Takım arkadaşları topa sırayla vurmak zorunda değildir. Rakibin sahasına topu gönderen takımın vuruş sırası serbesttir. Çiftlerde servis karşılama kuralları her takımın oyuncuları set boyunca servisleri dönüşümlü karşılamak zorundadır. Servis karşılayan oyuncuların sırası set bitene kadar değiştirilemez. Ancak yeni bir set başladığında oyuncular servis karşılama sırasını değiştirebilirler. Örnek olarak A takımından X oyuncusu ilk servisi karşılıyorsa, sonraki servisi A takımından Y oyuncusu karşılamak zorundadır. Çiftlerde oyun akışı ve stratejiler nelerdir? Çiftlerde en önemli farklardan biri taktiksel hareketlerdir. Oyuncular sahayı daha verimli kullanarak stratejiler geliştirebilirler. Oyuncuların sahadaki pozisyonları nasıldır? Biri filede, diğeri arka sahada olduğu durumlarda bir oyuncu fileye yakın dururken diğeri arka çizgide oynar.
Filede duran oyuncu hızlı reflekslerle voley vuruşları yaparak rakibi zorlamaya çalışır. İki oyuncu da filede olduğunda her iki oyuncu da öne çıkarak voley yaparak baskı kurar. Ancak bu durumlarda lob toplarına karşı savunmasız kalabilirler. İki oyuncu da arka çizgide olduğunda güçlü ve derin vuruşlarla rakiplerini geri itmeye çalışırlar. Ancak fileye yakın rakiplere karşı zorluk yaşayabilirler. Temel stratejiler nelerdir? Kesme vuruşu. Filedeki oyuncu rakibin zayıf vuruşlarını sezerek çapraz hamle yaparak voleyle sayı kazanmaya çalışır. Lob kullanımı. Rakip fileye yakınsa geriye doğru bir lob atarak onları zor duruma sokabilirsiniz. İyi oyuncular arasındaki iletişim iyi bir çiftler takımı için hayati önem taşır. Çiftlerde tie break'te servis sırası nasıldır? İlk servis bir oyuncu oyuncu tarafından atılır, sonrasında her iki takım sırayla ikişer servis kullanır. Sonuç olarak, tenis sporu belirli kurallar çerçevesinde oynanan hem fiziksel dayanıklılık hem de strateji gerektiren bir oyundur. Servis atışından puanlamaya kadar her detay oyunun akıcı ve adil olmasını sağlar. Bu kurallara hakim olmak hem oyuncular hem de izleyiciler için oyunun keyfini artırır. Bunun gibi içeriklerimizin devamı için içeriğimizi beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın.